Tarafından düzenlenen Hyperloop geliştirme yarışmasında ödüllerini vermek için TÜBİTAK Rute Enstitü Müdürü Doktor Tolgahan Kaya'yı sahneye davet ediyorum.
Evet sayın seyirciler, bugün 2023 Teknofest'teyiz. İşte o Teknofest'te unutulmaz efsane an. Kızıl Elma ile Akıncı.
Gençlerimiz heyecanla sahnedeler.
Bu hiç yenilmez. Bu hiç yan.
Ve şu anda Bayraktar, Kızıl Elma ve Bayraktar Akıncı'yı hep birlikte selamlıyoruz sizlerle. Hyperloop geliştirme yarışması.
İkisi de insansız hava aracı.
Birinci Selçuk Kapsül Hyperloop.
Hepsi.
Hyperloop geliştirme yarışması ikincisi Alfa Eta H. Ve üçüncüler Hyperhawk ve Hyper B. Şu anda Hyperloop geliştirme yarışması için TÜBİTAK Rute tarafından gerçekleşen bu yarışmanın ödüllerini sahne üstünde alıyorlar. Bir kez daha çok güçlü alkışlarınızı duyalım lütfen onlar için.
Kameraman arkadaşım Salih gel buraya.
Bu sene Teknofest'te 13 milyon liranın üzerinde ödül, 30 milyon liranın üzerinde malzeme desteği sağlayacağız gençlerimize.
Evet şimdi sarsılmaza giriyoruz.
Bu sene 333 binden fazla takım ve 1 milyondan fazla yarışmacımız başvuru yaptı. Yıldan yıla büyüyoruz. 2018'de yola çıktığımızda 4030, 333 takım ve 20 bin yarışmacıyken bugün 1 milyondan fazla gencimiz bizlerle birlikte.
Çok teşekkür ediyoruz ve yarışmacılarımızı sahnenin arka sol bölümündeki merdivenlerden sahne arkasındaki yerlerine davet ediyoruz.
TÜBİTAK Bilgem ve Yongatek tarafından düzenlenen çift tasarım yarışmasında ödüllerini vermek için Yongatek Genel Müdürü Ali Baran'la TÜBİTAK Bilgem Başkan Yardımcısı Sayın Sadullah Uzun'u sahneye davet ediyorum.
Gibi çıkmayalım.
Analog tasarım yarışması birincisi İTÜ FNSİ.
İşte görüyorsunuz.
Sayısal işlemci tasarım kategorisi birincisi Kasırga Sıfır.
Bu işte bu işte.
Sayısal görüntü işleme kategorisi mansiyon birincisi Kasırga. Sayısal işlemci tasarım kategorisi ikincisi Kasırga 4.
M16 deniyorlar orada.
Sayısal görüntü işleme kategorisi mansiyon ikincisi Forum İnter. Analog tasarım yarışması mansiyon ikincisi Starship. Sayısal işlemci tasarım kategorisi üçüncüsü Kasırga Türk.
Gel sağa bak.
Sayısal görüntü işleme kategorisi mansiyon üçüncüsü Timur
7.62 mermiyle.
Bak.
Analog tasarım yarışması mansiyon üçüncüsü Karadeniz
Bak şey Muhammed. Bak Dynamic'in robotu bak.
Çok güçlü alkışlar onlar için lütfen bir kez daha.
İnsansız robot bu işte. Kendi kendine giden robot bu. Ona bastırma düşerse.
Ve imza kataloğu veriyoruz yarışmamızın.
Doğru. <laughs>
Ne yaptık?
Sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Uçak savar mı silahı bu?
Alkışlar onlar için lütfen. Yarışmacılarımız
Ben askerde şu sarıdan kullandım. Hadi sen git, sen git ondan kullan.
Adı ne?
Sen kullan, ben sana bir video çekeceğim. Hadi Muhammed sen kullan, hadi ben video çekeceğim.
Sen kullan.
Bu ne bu?
Bu uçak savar silahı. Onu çekiyorsun, mermiyi ileri çekiyorsun.
Elmas
Nişan al. İki elinde tutuyorsun.
Hareket etmiyor.
Tut bakayım. Bana bak, bak bana, bana bak. SARS-CoV 58. Fikir kategorisi üniversite üzeri seviyesi üçüncüsü. Kemo TPY. Proje kategorisi üçüncüsü. Mikro.
Babacığım, ben şu şeye gitmek
Bu efsane bu işte.
Bir kez daha
Baba, ben şeye girmek istiyorum şuraya. Ya ama hepsini deniyoruz, her şeyi deniyoruz. Benim istediğimi deneyemiyorum.
Şuraya.
Bu sene karma sürü robot yarışmasından sağlıkta yapay zekaya, ulaşımda yapay zekaya, uçan araba yarışmalarına, jet motor tasarımlarıyla gençler harika başarılara imza attılar. Çok güçlü bir alkış gençlerimize. Teknofest ailesi olarak onları desteklemeye devam ediyoruz. Dereceye girmeye hak kazanan takımlara 13 milyon liranın üzerinde bu sene ödül veriyoruz. Harikasınız gençler. Onlar da aileleriyle buluşuyorlar. Bu gurur hepimizin. TÜBİTAK yarışmalarıyla devam ediyoruz. TÜBİTAK tarafından düzenlenen insansız hava araçları yarışmasında ödüllerini vermek için TÜBİTAK Başkanımız Sayın Hasan Mandal'ı sahnede bekleteceğim.
İnsansız hava araçları birinci Karanta. İnsansız hava araçları birinci Dronex. Birinci Vortex UAV. Liseler arası insansız hava araçları birincisi Eagle Tech 5. İnsansız hava araçları ikincisi Itunom UAV Team.
Ve şimdi
Liseler arası insansız hava araçları ikincisi Cezeri.
Hazır olun kameraman bey.
İnsansız hava araçları üçüncüsü X2 KTÜ Uzay. Liseler arası insansız hava araçları üçüncüsü Poyraz.
İşte orada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Kızıl Elma, Bayraktar Kızıl Elma.
Çok güçlü alkışları duyabilir miyiz onlar için lütfen?
O da sahnede yerini almış. Herkes şu an onun etrafında. Tüm gözüyle. Ve Selçuk Bayraktar sahnede.
Bu yıl 41 ana yarışma 102 farklı kategoride düzenlendi ve her yıl bir önceki yıla göre çok daha fazla katılımcı, çok daha fazla gencimiz birlikte Teknofest ailesi büyümeye devam ediyor.
Havada Akıncı'yı görüyoruz şu an. Kamera havaya bakabilir miyiz bir? Havada Akıncı.
Yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz ve sahnenin arka sol bölümünden onları yerlerine davet ediyoruz.
Şimdi Kızıl Elma'ya gidelim.
TÜBİTAK tarafından düzenlenen Efficiency Challenge elektrikli araç yarışmasında ödüllerini vermek için TÜBİTAK Başkanımız Sayın Hasan Mandal'ı sahnede bekletmeye devam edeceğim.
Elektromobil kategorisi birincisi YTÜ AIS Elektromobil.
Gel.
Hidromobil kategorisi birincisi 1,5 Adana Gençlik Merkezi Hidromobil takımı.
Çok fazla ileri gitmeyelim. Çok karışık orası.
Liseler arası
Şeye gitseydik, Kızıl Elma'ya gitseydik.
Ekrandan bakalım. Boş ver.
Efficiency Challenge elektrikli araç yarışması birincisi Cezire Elektrikli Araç Geliştirme Ekibi. Elektromobil kategorisi ikincisi Estu Solar Team.
Cezeri lan bizimkiler.
Hani?
Hidromobil kategorisi ikincisi Estu Hidroana.
Ha orada var.
Liseler arası Efficiency Challenge elektrikli araç yarışması ikincisi Sancaklı EC.
Cezeri.
Gezeri nereden biliyor?
Elektromobil kategorisi üçüncüsü Sarı LH.
Nereden biliyorsun Cezeri?
Hidromobil kategorisi üçüncüsü Subü Tetra HMT. Liseler arası Efficiency Challenge elektrikli araç yarışması üçüncüsü Senik EA 23.
Ben de Kızıl Elma'ya gidelim. Ben Kızıl Elma'ya gidelim.
Lütfen ekranı izle.
Bu yıl yarışmalarımızla birlikte festivalimiz kapsamında düzenlenen Teknofest Bilim Sokağı Atölyeleri, dikey rüzgar tünelleri, uzay temalı çocuk parkımız, akrobatik smaç gösterileri, tarihe tanıklık ettiğimiz uçuşlar ve artık 6. yılında Teknofest'imizi yeni gençlerimizle birlikte, yeni mucitlerimizle birlikte sahnedeyiz. Çok büyük alkışlarla bu gençlere çok teşekkür ediyoruz. Geleceklerimizi onlar inşa edecekler. Hepsiyle gurur duyuyoruz.
Bu kadar kalabalık bir ekip, bu kadar kalabalık bir yarışmacı grubu geleceğimiz varken bence Teknofest 2023 alanında daha güçlü bir alkış gelebilir şimdi onlar için. Çok teşekkür ediyoruz yarışmacılarımıza ve sahnenin arka sol bölümündeki merdivenlerden kendilerini sahne arkasındaki yerlerine davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz.
TÜBİTAK yarışmalarıyla devam ediyoruz. Sayın TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal'ı sahnede bekletmeye devam edeceğim. Bu kez TÜBİTAK tarafından düzenlenen Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri yarışmasında ödüllerini almak için gençlerimiz alkışlarla sahneye geliyor.
Akıllı Şehirler ve Ulaşım kategorisi ikincisi Kopernikus. Bilgi ve İletişim Teknolojileri kategorisi ikincisi Atak. Eğitim kategorisi ikincisi Efsane Karadeniz. Enerji ve Çevre kategorisi ikincisi Jetcem. Gıda ve Tarım kategorisi ikincisi Quadruplet. Makine İmalatı ve Otomotiv kategorisi ikincisi Sigma. Sağlık kategorisi ikincisi Çalım. Savunma, Uzay ve Havacılık kategorisi ikincisi Nano. Sosyal Yenilikçilik ve Girişimcilik kategorisi ikincisi Ataüni FSH.